Gözlem Odası. İnsan ve diğer tüm şeylere tasarımcı bakışı. Hazırlayan ve sunanlar Ömer Çıracıoğlu ve Ufuk Ceylan.
Merhabalar, ben Ufuk Ceylan.
Merhaba, ben Ömer Çıracıoğlu. Gözlem Odası'nın yedinci programıyla beraberiz. Burası doksan dört dokuz Açık Radyo. Konuğumuz gazeteci Timur Akkurt. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin Timur, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim, sağ ol. Ee, seninle bugün teknoloji treni konusunu konuşacağız. Ee,
Hızlı tren.
ya bir tren geliyor, hızlı, yavaş. Ama onu bir fark ediyoruz önce trenin geldiğini. Biz ister öncü bir ülke olalım, istersek az gelişmiş bir ülke olalım, bu fark etmiyor. Ve bir şeyi onu fark edip tanımlıyoruz o treni.
Trene bakmayı seviyoruz, değil mi?
Bilmiyorum, belki de trene binmeyi de seviyor olabiliriz. Sana, sana da tam bu noktada bir soru soracağız. Biz bu fark ettiğimiz trene biniyor muyuz yoksa sadece bakıyor muyuz teknoloji trenine? Yani yakalayabiliyor muyuz teknolojiyi?
Ya aslında e, ülke olarak çok şanslıyız e, bu anlamda. Çünkü teknolojiye meraklı bir ülkeyiz. Yani genel anlamda baktığınızda e, herkesin elinde bir akıllı telefon, mümkün olan en üst seviyede alınmış bir akıllı telefon E, ve hani yenilikleri de çok takip ediyoruz. İşte e, trendleri de yakalıyoruz bu anlamda. Fakat e, şeyle ilgili hani ben yazılarımda da çok fazla e, bundan bahsediyorum. E, telefonu yapmak, işte e, insansız hava aracı ya da arabayı yapmakla çok fazla zaman kaybettiğimizi düşünüyorum. Neticede onları yapmışlar. E, bu- çip yapmadığımız zaman, hani yapmadığımız sürece bizim cep telefonu yapma ihtimalimiz yok zaten. Hani montaj e, yapılıyor sadece.
Zaten bu
Belli bir parçası onun da. E, onun dışında e, bizim yazılımda e, yani bu telefon içine gidecek e, aplikas- aplikasyonlarda bir şeyler yapan olmak e, belki e, gelir anlamında hani Türkiye'nin para kazanması açısından etkili olacağını düşünüyorum ben. Hatta Apple e, geçtiğimiz ay çok güzel bir şey yapmıştı.
Çocuklara yazılım e, atölyeleri yaptı. Ondan sonra e, bence çocuk yaşta, yani yedi yaşında altı yaşında bu işlere onları e, yaklaştırmak gerekiyor.
Evet.
Yaz,
Bizde de müf- müfredata alınmış galiba. Yeni bir haber bu da.
ya
Yazılım, yazılım dersi ortaokul seviyesinde galiba alınacakmış artık.
yani olmak zorunda. Hani bari e, diyorum ya, bir şey icat edip e, ortaya çıkaracağımıza icat olmuşun üzerinden nasıl para kazanırız, kazanırıza baksınlar. Yani bak bakmamız lazım hatta.
Hı.
Ben ben öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Ama treni dediğim gibi kaçırmadık aslında. Hani bu treni de buradan yakalayabiliyorsun. Ee, ya mesela bizde beş G'ye geçelim dedi Cumhurbaşkanımız mesela.
Hı hı.
Ee, Sam- tabii Samsung da dedi ki biz iki bin yirmi yılında beş G ile ilgili ürün üreteceğiz.
Atlayalım dedi değil mi arayı?
Yani <laughs>
iki bin yirmiye kadar bekleyelim. Sonra beşe atlarız direkt.
işte iki bin yirmi yedi iki bin otuz civarında da hani Türkiye'ye geleceğini düşünecek olursak şunun şurası da on beş senemiz kalmış yani. Ya o yüzden hani böyle e, teknolojiyi biz geliştiren tarafta olamayacağız, bu belli. Yani şu aşamada en azından. Ama en azından geliştirilmiş teknolojiye ne üretebiliriz kafasıyla bakarsak bence hani daha avantajlı oluruz.
Yani bize, bize özgü, Türkiye'ye özgü ihtiyaçlara yönelik içerik üretme falan gibi.
Aynen öyle. Yani bir oyun yapalım, dünyaya satalım yani. Ne olacak ki? Bir Angry Bird niye Türkiye'den çıkmasın?
Ya biz oyun yaptığımızda daha önceki programlarda da konuşmuştuk ya. Hep aklımız şeye gidiyor ya, Yeniçerilere gidiyor. Kaslı Yeniçeri çizip duruyoruz.
E tabii yani
Kendi kültürümüzü, yani aslında kendi şu an günümüzde yaşamadığımız kültürü sahiplenip eski, eskiye dönüp onu pazarlamaya çalışıyoruz biraz şeye, dünyaya.
yani Angry Bird neyi pazarlıyor? Hangi kültürden <laughs> geliyor? Yani öyle bir şey yok.
İşte o evrensel bir şeydi.
Öne, işte önemli olan herkesin oynayacağı ya da ilgisini çekecek bir şey. Mesela orada da en önemli şey bence sesler ve müziklerdi.
Evet, evet.
Hı hı.
Yani oyundan çok.
Zaten onun mekaniği kale yıkma mekaniğiyle aynı olan bir şey.
Tabii, tabii aynen öyle. Çok basit bir şey yani. Ee, ama müzik ve seslerle e, hepimizi kendine bağladı.
Burada tasarımın ön- e, önemini de görmüş olduk aslında, değil mi? Çünkü e, hani kuş dediğimiz şey basit bir şey, mekaniği zaten var. E, bir de bizim burada yaptığımız şeyler genelde e, oyunların bu grafikleri, arayüzleri hafiften çirkin e, oluyor.
Yani çirkinlik de belki çirkinlik de o da neydi? Bir oyun var, Flappy Bird. Hani nesi güzel ya da Minecraft'a bak, hani piksel piksel hiçbir şey güzel değil.
Evet.
Ama e, yani dediğim gibi tasarım aslında sadece görsel bir şey değil. Komple tasarlıyorsun o oyunun pazarlanmasına
Hı hı.
Deneyimini tasarlıyorsun.
kadar her şeyi pazarlıyorsun. E, tasarım bence hepsini kapsıyor o anlamda.
Evet.
Orada da işte e, yine aynı Angry Bird örneğinden gidelim. Yastıklarına, oyuncak bebeklerine, bilmem nesine her tarafından e, para kazandı adamlar. Sinema filmi oldu. Daha ne olsun yani.
Ya şimdi ben e, bu birazcık ilk insan tarafına biraz geçmişe gitmek istiyorum. E, şimdi tasarım anlatırken biz bu programda ilk insandan başladık. Çünkü e, tasarım insanın olduğu her yerde var.
Hı hı.
İnsanın içinden çıkan bir şey. E, tasarım e, somut düşünmeyle, yani işte doğadaki şeyleri kopyalayarak e, başlıyor. Sonra soyut düşünce geliyor. O da hayalle, yani doğada olmayan, işte mesela uçmak, e, kuş uçuyor işte, ama e, bizim kanatlarımız yok. İşte mızrak yapıyoruz, daha uzağa erişiyoruz falan.
Hı hı.
E, böyle soyut düşünce aslında insanın bu teknoloji gelişimini ivmelendiren bir şey. E, ama insan hiç değişmiyor. Yani davranışları ufak ufak e, güncel şeylerle değişse de konforunu aslında teknoloji insanın e, değiştiriyor. Yani belli bir nokta gelecek de ve teknoloji insanı değiştirecek diyebilir miyiz ileride?
Hop, pardon. <laughs> Siri konuştu. <laughs> Yani geliştirir tabii. Ee, ama dediğim gibi e, açıkçası şey var. Bu tasarım işine e, çok detaylı bakıyoruz gibi geliyor. Birazcık daha böyle e, kolay, basit e, işi çözmek gerekiyor. Ondan sonra ve bunda en güzel örneklerden biri, bilmiyorum marka söyleniyor mu sizin kanalda, radyoda pek
Üstü kapalı söyle.
Söylemeyelim.
elma.
Elma armut, evet.
İsmi lazım diyor.
Elma işte tasarım yani ve e, aldı yürüdü gitti ondan sonra e, çok büyük böyle e, bir şey yapmaya gerek yok bu anlamda yani doğru bir şey yaptığında gidiyor işte.
Ya onlar e, ekosistem tasarlar aslında. Biz de bir insan olarak ekosistemin içindeyiz.
Landmark dediğimiz şey işte adam onu, onu bitirdi.
Aha. E, her şeyi böyle birbiriyle entegre ediyor. İşte nesnelerin internetin e, örneğinde de öyle. E, ya bu tüm ihtiyaçlarımıza cevap veriyorlar ya. Böyle ileride bir dünya markası olacak mı sence? Bir marka her şeyi böyle ekosistemini tasarlayıp düşünmüş, bütün ihtiyaçlara cevap verecek
Türkiye'de mi?
Yok, bütün dünya.
dünyada.
Dünyayı kapsayan.
E, var öyle markalar işte. Yani pek çok anlamda. Hani her yerimizde yok her hayatımızın içinde ama birçok alanına en azından kapsar hale geldi. Yani C E S'te mesela artık bu nesnelerin interneti, birbiriyle konuşan e, cihazlar, e, her şey e, hayatımızın içine girmek üzere olduğunu gördük. E, bunlar aslında düşün ev tasarlıyor senin, yaşayacağın yeri tasarlıyor, ofisini tasarlıyor ve bunu teknolojiyle iç içe geçirip yapıyor. Bence oluyor yani yavaş yavaş öyle şeyler.
Peki bu nesnelerin internetiyle beraber teknolojik cihazların da birbiriyle konuşması söz konusu ya. Hem konforumuz artıyor hem de verimli, verimliliğimiz artıyor. Gün içindeki, hayat içindeki verimliliğimiz. E bunun yanında saniye saniyede senin her anın kontrol ediliyor ve takip ediliyor birileri tarafından.
Tabii.
E peki sence teknoloji özgürlüğü te- tehdit eder mi?
Yok, kontrol ediliyor olması bana müdahale ediyor anlamına gelmiyor her zaman. Yani öyle bakarsan e, ben onu kullanmayı e, ben onu kullanabiliyorsam sorun yok ama o beni kullanmaya başlarsa problem çıkar tabii.
Ama bir yandan kölesi oluyoruz o şeylerin. Yani mesela bu e, işte Facebook, Twitter, sosyal medya bizi mesela çok fena kilitliyor. Oturup böyle iki laf edemiyoruz. Yani mesela bu, bu yönden bakınca biraz aslında özgürlüğü kısıtlıyor. İstesek kullanmayız Facebook'u ama kullanıyoruz. Böyle bir bağımlılık yaratıyor ya.
Ya bundan önceye de bakmak lazım. O zaman da işte akşam çaylara gitmek vardı mesela.
Hı hı.
O da bir bağımlılık. Her hafta bir yere gidelim, bir yerde oturalım. Yani şekli değişti sadece bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani başka türlü sosyalleşme bu.
Evet. Çekirdek yemek vardı. Türkiye'nin en büyük sosyal ağı denmişti yani geçen.
E hala yeniyor canım yani sıkıntı yok. Çekirdek <laughs> tüketimimizin azaldığını düşünmüyorum. <laughs> Yan yana yemiyoruz. Yani ben evimde yiyorum, sen evinde yiyorsun. Gene sohbet ediyoruz gibi.
Sonra WhatsApp'tan yazışıyoruz.
Aynen öyle. Ha bu e, kimisi şey diyor hani ya abi yüz yüze bakarak sohbet etmek gibisi var mı? Tabii ki o başka bir şey. Yani neticede duyguyu çok daha net anlıyorsun.
Evet.
Karşındaki keyiflendi mi, sinirlendi mi? Bunun reaksiyonunu daha iyi anlıyorsun o şekilde baktığında ama e, hani esir olmamak kısmı var ya işte oradaki çizgiyi bulmak lazım.
Hı hı.
Hani yüz yüze görüşebiliyorsan tercihin o yönde olmalı.
Zaten bu e, emojiler tasarım sorunu olarak da geçiyor. Yani karşındaki adam ne hissetti, ne yaptı onu anlayamıyorsun.
E tabii.
E, bunu tasarımcılara duyuruyoruz.
Duyuralım.
Şimdi biz bu yerli telefon, yerli otomobil üretirken aslında bazı parçaları, hazır olan şeyleri birleştiriyoruz. Kendimiz üretmiyoruz.
Aynen.
E, bu yerli otomobilde de mesela bu e, konsollarında artık C E S'te de gördük. Tamamen işte iPad benzeri ekranlar, dokunmatik her şey.
Hı hı.
E, yani biz otomobil yaparken de bunları çok düşünmüyoruz aslında. Yani direkt mekaniğine, işte yürürüne, giderine bakıyoruz. Sence bu tarafta e, direkt otomobil yaparken buna önem veriliyor mu? Yani ben görmedim şeyini. Hani haberlerde hep arabanın giderine bakılıyor.
Neyine önem verme ben anlamadım tam.
Yani bir işte onun içine bir ekran koyacağız. İşte oradan e, etkileşim böyle olacak. İşte telefonla konuşacak tarzı bir çözüm hiçbir zaman duymadık.
Yani e, şu anda aslında tasarladıkları o ekranlar her şeyi yönetebildiğim panel e, yerine geçiyor.
Hı hı.
E, hatta orada işte Facebook'ta da o anda ne olduğunu sana söyleyecek. Yani daha da e, konuşur hale gelecekler. Ondan sonra ve arabaların içinde artık o panellerin yeri ana kadran hani dediğimiz yer orası olacak yani benim görüşüm o. Bütün e, ben mesela Boxberg'e gitmiştim e, bir şeye lansman vardı böyle işte O lansmanda Tesla'nın otonom aracını e, bindim, kullandım diyemeyeceğim. O kendi gitti zaten. Ama dev gibi bir ekran vardı ortada. Ve e, orada hem araçla ilgili tüm dataları görüyorsun, hem çevreyle ilgili dataları görüyorsun. Hava durumunu görüyorsun. İşte e, ne zaman yağmur yağacağına kadar zaten senin önünde planı var. Araba da ona göre gitmeye başlıyor. O beyin orada artık yani. Ya, üstelik yapay zeka öğreniyor da seni de öğreniyor mesela.
Hı hı.
Seni kullanmaya başlar mı peki bir süre sonra? İlk, ilk sorulara dönersin.
Zaten benim bir yazım oydu aslında. E, bu yapay zekadaki en büyük problem o. Yani e, şimdilik e, fişini çekeriz, durdururuz diyoruz ama e, hani onlar fişi çektirtmez hale gelirlerse ne olacak? Neticede gelişiyorlar sürekli. E, mesela işte dediğim gibi gene Elma'daki Siri konuşuyor ve seni tanıyor, öğreniyor. Yani senin e, yaklaşımını biliyor. Ben mesela ilk bayağı bir yüklenmiştim, kafa yaptım falan. O benim tarzımı anladı ve bana ona göre cevaplar vermeye başladı. Ya standart gitmiyor. Yani aynı şeyi sen söyleyince başka şey söylüyor sana.
Atar atar gidere gider yapıyor sıra.
Gidiyor arada espri yapıyor mesela. Ya çok zevkli.
Şimdi e, bu kadar fazla işte mesaj bombardımanı var. Her tarafında işte imajlar, reklamlar, çok fazla e, dezenformasyon var. E, insan kendini de geliştiriyor bir yandan. Reklam körlüğü geliştirdik. Reklamları görüyoruz ama farkında değiliz ya da bakmıyoruz. Direkt e, istediğimiz şeye gidiyoruz.
Bakıyoruz da görmüyoruz ya. Öyle derler ya.
E, bu ajanslarda da yeni reklam formatları deniyor. E, ya samimiyetin e, var olduğu bir dünya kuruldu aslında. Herkes samimi bir şekilde bir şeyler e, tanıtırsa reklam aslında bir şekilde organik olarak yapıldığı varsayılıyor. Yani neredeyse samimiyetin prim yapması gibi bir e, ironi var orada, durum oluştu.
Yapay bir samimiyet de oluşmaya başladı değil mi?
Hı hı.
Samimi görünmek için. Siz bizim markamızı almayı boş verin.
<laughs> Ama onu anlıyorsun ama ya. Yani çok belli oluyor yani yapaysa. Bence hatta reklama tam ters etki yapıyor o zaman da yani. Daha zarar veriyor.
İşte marka, ajans, içerik üreticisi ilişkisinde gerçekten samimiyet kuruldu mu?
Ee, şimdi mesela benim Şubat ayında çıkacak Digital Age'de bir e, dergi yazı yazdığım dergide ki konularımdan bir tanesi bu. Ee, bir kere bu geçen yıl iki bin on beş yılında e, şeyle alakalı bu reklam bloklama uygulamalarının verdiği e, zarar yirmi iki milyar dolar civarında yanlış hatırlamıyorsam rakamsal olarak. Ee, insanlar reklam görmek istemiyorlar. Hele öyle eski kafa patates reklamlarla hiçbir şekilde hani karşılaşmak istemiyorlar. Bunları bloklayacak uygulamalara para bile veriyorlar hatta. Hani bu <laughs> reklam göstermesin de neyse parası vereyim derdinde. Ee, ajanslar bir kere şeyi çözmedi. Hepsi çözmüş diyemeyiz, mümkün değil bu. Ee, insanlara izleyecekleri kalitede içerikleri üretmek zorundalar. Ee, Reklam da olsa bu bir şekilde kana karışması lazım. Kana karışmazsa vücuttan atılıyor toksin <laughs> şeklinde.
Ya şu anda ama teknik olarak şey bile çözülmüş durumda değil yani. Hani YouTube'da zorunlu izlemek durumunda kaldığın şey var ya, reklam var ya, belli bir on saniye sonra falan geçebiliyorsun galiba onu. E, televizyondaki reklamın aynısını oraya koyuyorlar. on, on saniyede zaten ancak jingle giriyor falan. E, adam on saniyeyi bekliyor zaten bassın diye ve
Ay- Aynen öyle. Bir kere hani en büyük, ben bir YouTuber'ım asıl. Yani en büyük e, iş alanlarımdan bir tanesi YouTube içeriği üretmek. Ee, bununla ilgili kanallar yönetmek hatta. Ee, biz mesela hep söylüyoruz. Yani YouTube'da izletecek bir şey koyman lazım. Senin sinema tele şimdi hatta şey bile var. Televizyon için ayrı üretmen gerekiyor. Sinema için ayrı üretmen gerekiyor. YouTube için ayrı üretmen. Her mecraya göre reklamın ayrı üretilmesi gerekiyor. Çünkü alıcı kitlesi ve e, izleme psikolojileri farklı bir kere. E, buna uyanmaları gerekiyor bunun. Ben televizyonda gördüğüm reklam aynısı görürsem ne zaman zaplama, hani reklamı geç düğmesi bekliyorsun orada. Hani ve şeye de çok net söyleyeyim.
Hı hı.
Ben videoya bakmıyorum orada. Re- reklamı geç düğmesinin olduğu yere bakıyorum sadece.
Evet.
Görür görmez de basıyorum. Yani mesela gazetelerin e, reklamları kabus. Çok acı dolu bir haber bir şey var mesela. Önünde sen neşeli bir reklam görüyorsun mesela. Bu bile sıkıntılı ama ajansların buna bile dikkat etmesi lazım. Benim reklamlarım şu tip haberlerde çıksın demesi lazım. Hani bas abi her yere, ben seni yüz elli milyon kere gösterdim e, hesabını e, yapmaması lazım. Zaten onu aslında ajans yapıyor. Ben sizi şu kadar gösterdik işte diyor. Ben kardeşim hangi haberlerde göründüğümü sorayım. Yani firma da kurum artık ajanslara bunu sorması lazım. Ha birazcık e, hani burada en her şeyin odaklandığı nokta o. Ben YouTuber'ım, ajansla çalışıyorum. Ajans, kurum ajansla çalışıyor. Ortadaki yer ajans. Demek ki bu işi çözecek aslında kişi ajans. Ee, onların e, YouTuber'ı da doğru bir brieflemesi, firmalara da bu işi doğru öğretmesi gerekiyor. Yoksa e, hakikaten açmaz şeklinde gider bu. Ve bununla ilgili pozitif çok örnek var. Hani bizim kendi YouTube kanalımızda Teknolojiden Anlamayan Adam'da mesela çok güzel projeler yaptık. Ama şartımız oydu. Hani bırakın YouTuber olarak biz üretelim o videonun nasıl yapılacağını. Siz bize senaryo verirseniz yapamayız ki. Biz oyuncu değiliz çünkü. <laughs> Yani onu git oyuncularla yap. Ondan sonra artı kanaldaki izleyici kitlesi senden zaten oyunculuk beklemiyor. Bir şey anlatacaksak da onların anlayacağı şekilde getirelim. Bunu kabul eden firmalar çok iyi e, geri dönüşler aldılar mesela. Ya bu oturacak bir, bir yerde elbette de benim tek korkum hani e, firmaların bu tip dijital dünyaya çok fazla para gömüp karşılığını alamamasından verdiği bir e, keyifsizlik var. Oradaki cesaretlerini kırıyor. Mesela Amerika'daki YouTube gelirleri Türkiye'deki YouTube e, gelirleriyle kıyaslanamaz derecede.
evet.
E, mesela bize hep şey diyorlar. O YouTuber'sınız, çok aboneniz var, acayip para kazanıyorsunuz.
Yani bizim ayda gelirimiz e, düşün bayağı ciddi izlenmemize rağmen bizim kanalda e, yüz doları geçmiyor. yüz yüz yirmi dolar en iyi zamanında ayda gelir. Yani benim o parayla zaten hani bu hayatı geçindiremezsin ama Amerika'daki bir YouTuber e, bizim izlenmemizde iki aileye bakar gelir olarak. O da şey, dijitale işte reklam veren firmaların oradaki çokluğu, ayırdıkları bütçenin büyüklüğü e, bunu getiriyor.
Hı hı.
Bizde çok az paralar hala harcanıyor. O da senin dediğin gibi e, televizyonda dönen reklamını oraya da koyalım bari diyorlar. O şekilde bakıyorlar şu anda.
Bu e, iki bin on beşte YouTube e, kazançları açıklandı. En yüksek aylık bir milyon, on iki, yani yılda on iki milyon dolar e, kazanmış.
Hı hı. PewDiePie.
Ha, Türkiye'de hani en fazla kazanan ne kadar kazanıyor?
Yani e, YouTuber tarafından bakarsan toplasan herhalde yüz bin dolar falan kazanır. En iyisi yani acayip fena fena kazandıysa. Ki o kadar o kadar bile değildir yani.
Y- yine kıyaslanacak bir şey değil. Peki siz bu e, içerikleri koyduktan sonra YouTube'un altında bir sürü yorum dönüyor.
Evet.
İnsanlar kendileri konuşuyor. Orayı nasıl yönetiyorsunuz? Yine siz kendiniz yönetiyorsunuz değil mi orayı?
Bizde şey yok bir kere. E, yoruma kapalı değil. Bazı film, e, YouTube kanalları e, orayı gizliyorlar ya da modere edip hani istedikleri yorumları sadece oraya koyuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bizde free. Küfür edip hakaret etmezse birbirleriyle de olsa hani bize bize karşı değil de e, onun dışında zaten YouTube da onları engelliyor. Bizde hiçbir şey yok. Yani biz sadece soru sorarlarsa cevap veriyoruz kendimizce. E, aralarında tartışıyorlar. Aslında güzel taraf o. Biz orada çok güzel bir komün yarattık. E, birbirleriyle sohbet ediyorlar, akıl alıyorlar. Bize öneriler de getiriyorlar. Forumu YouTube videolarının altına da taşıdık diyelim. Hani konu başlığı bir ürün işte. Onun altında da bayağı ciddi bir tartışma var. Her videonun altında yedi yüz sekiz yüz tane yorum var bizde.
Evet, orası çok zengin kaynak yani. Adam <clears throat> A markasını almıyor, B markasını övüyor mesela. Yani oradan feedback, geri dönüş çok olur.
Aynen. Bir de yani gerçek kullanıcı bunların hepsi. Yani şey dedi yani firmalar doldurmuyor oraları yani.
Evet, evet. Evet, şimdi YouTube, YouTube.
Evet, aslına bakarsan insanlar teknolojiye genel olarak eee, çok fazla çabuk şekilde ulaşabiliyorlar ya şu anda. Önceden de gelişiyordu. Biz önce de gelişmiş bir teknolojinin içine doğduk. Şu ana göre kıyaslanmayacak şekilde de olsa gelişmeye devam ediyor. Ama insan doğası programın başından beri söylediğimiz şekilde buna oranla çok az değişiyor. Ama teknoloji çok hızlı gelişiyor. Peki bu sahip olduklarımızdan en iyi şekilde faydalanma bilincine sence nasıl sahip oluruz?
Şu anda buna e, sahip olanlar var. E, olmayanlar da öğrenecekler bir şekilde. Yani e, neticede bizim de aslında misyonumuz burada devreye giriyor. Yani gazeteci olarak onlara e, neyin faydalı olduğunu, nerelerde ihtiyaç var, işte ne, ne projesi geliştirirse ona faydası olur. E, onları anlatmak, gelişmeleri aktarmak gerekiyor. Bir şekilde e, zaten e, su yolunu buluyor o tarafta da yani. Bir, yani ta- etrafı takip edecek, algıları açık olacak, uyanık olacak herkes. <laughs> Yeni dünya böyle. <laughs> Ve çok hızlı değişiyor yani. Yarın sabah başka şeye uyanabiliriz yani teknolojinin başka bir nimetiyle.
Bu C E S e, iki bin on altıda e, iki bin on beş iki bin on dörtte böyle e, çok heyecan yaratan e, teknolojilerin tekrarları aslında önümüze geldi. Orada bir yavaşlama var teknoloji konusunda. Hala hayatımıza entegre edemedik ve onun üzerine bir şey koyamadık gibi bir algı oluştu bende.
Evet, aslında hani şu nesnelerin interneti diye üç senedir söyleniyor.
Hı hı.
Hani e, ama bir türlü e, hayatımıza daha giriş yapmadı. Aslında ben bunun da çok bilinçsizce yapıldığını düşünmüyorum. E, bizi alıştırıyorlar ufak ufak. Yani bu geliyor, geliyor, geliyor diye bir gün geldi diyecek.
Hı hı.
Aa, gelmiş o zaman diyeceğiz. Yani onun e, süreci bu. Yani gelişmelerde, araştırmalarda, Ar-Ge merkezlerinde herhangi bir kıtlık veya Allah ne yapacağız ya fikir kalmadı diye bir durum yok. E, bu süreç. Ee, o yüzden de e, ama artık eli kulağında yani bu nesnelerin internet işi ufak ufak hayata girecek yani. Ama mesela bir taraftan baktığında da buzdolabımda alışveriş e, yapsın çok da lüzumsuz yani. <laughs> Ha buna
Buzdolabı, buzdolabı M P üç çalıyordu bir ara, hatırlıyor musun?
ya bu- evet ya ama ben buna para vermem ya yani şimdi.
Ulan veren oldu mu acaba? Ne oldu o ya?
Aa, viral reklam yaptı onlar galiba öyle ya.
Hayır hayır, buzdolabım e, online alışveriş yaparsa diye söylüyorum ben. Hani bunun için sırf ben para vermem ama yumurta bitmiş söyleyeyim. Lan onun da keyfini biz çıkaralım.
Hmm.
Bırak yumurta bitmiş, ben, ben bakarım yani.
Ben, ben, ben bakayım diyorsun.
<laughs> O kadar da değil.
Şey var, bir sürü öğrenci projesi vardı bizim zamanımızda. Ee, buzdolabına koyduğun şeyleri barkodlarını okutuyorsun. Koyuyorsun ona göre. O bakıyor içeride ne var. Ona göre sana yemek tarifi öneriyor. Bak bu kadar iki yumurtan var, biberin var, domatesin var, soğan istersen. Yani soğanlı mı soğansız mı diye sana sor- soruyorlar sonra interaktif.
Menemen yaparsın.
<laughs>
Yani ama dediğim gibi e, şey alıştırıyorlar bizi işte ufak ufak kanıksayalım ki e, çıktığında şaşırmayalım diye. O yüzden böyle biraz yerinde sayıyor gibi gidiyor.
Hı.
Evet. Çok fazla var böyle teknolojik şeyler. Peki senin ihtiyacın olup da aldığın en son ne neydi? Hangi cihazdı? Teknolojik cihaz.
Yani bunu video çekiminde de sormuştunuz.
<laughs>
Bir tane e, router, router almıştım. <laughs> Yani e, güçlendirici, sinyal güçlendirici.
Videoyu izlemeyenler için router.
Videonun viral reklamını yaptık şu an.
<laughs>
YouTube'dan izleyebilirsiniz.
Evet.
Evet, video çektik, montajlayacağız.
Yakın zamanda.
Bir de YouTube'a, YouTube'a koyduğumuzda artık.
E mesela YouTube'da şey değil hani klasik laflar var. Abone olun diyeceksin. <laughs> Beğenin, yorum yazın, paylaşın.
Heh, YouTube, YouTube kanalımızı beğenin.
Yorumlarınızı bekliyoruz
Süper.
Tabii.
YouTube altından.
Onun için önemli.
Evet, keyifli bir sohbetti. Teşekkür ediyoruz. Hızla geçti yine.
Evet, ben teşekkür ederim.
Su gibi aktı değil mi?
Çok sağ ol geldiğin için.
Rica ederim.
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben de cumartesi akşamları radyo programı <laughs> yapıyorum.
Hangi radyoda?
Rock F M doksan dört nokta beş. İstanbul bizim de bölgesel bir radyo. Ee, teknoloji konuşuyoruz ama biraz eğlenceli, bizim format biraz.
Ha, bizimki gibi değil yani.
Ya bi-, bizimki tabii bize müzik, biz müzik de çalabiliyoruz.
Daha eğlenceli.
Süremiz de iki saat.
Evet, güzel. <laughs> Evet,
<laughs>
Biz müziği arkada fon olarak çalıyoruz sadece.
dinleyin. Bizden sıkılanlar.
Yok estağfurullah.
Cumartesi akşam.
Bizimki bant ama bak sizinki canlı yayın.
Ha, tamam. <laughs> Evet, gelecek programımız üç Şubat Çarşamba günü olacak. Yine aynı saatte on altı otuzda yeni konu ve konuğumuzla tekrar yayında olacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, teşekkürler.
Teşekkürler tekrardan.
Sağ olun.
Gözlem Odası. İnsan ve diğer tüm şeylere tasarımcı bakışı. Hazırlayan ve sunanlar Ömer Çıracıoğlu ve Ufuk Ceylan.